14. Baba geçiyoruz. Babu men tatayyebe sümme gtesele ve bakiye eseret tibi. Güzel koku kullanan, sonra gusleden ve güzel kokunun üzerinde eseri, tesiri, etkisi duyulan kimsenin durumu. 270 nolu hadisimiz. Haddesene Ebu Nu'man. Kal haddesene Ebu Avane. An İbrahim ibn Muhammed ibn Munteşir an ebihi kal Seeltu Aişete radıyallahu anha. Fezekertu leha kavle ibn Umar. Hazreti Ayşe validemize Abdullah İbni Ömer'in şu sözünü hatırlattım. Ma uhibbu en usbiha muhrimen andahu tiben. Bildiğiniz gibi haçta, ihramda ihramlının koku sürmesi caiz değil. İhrama girdikten sonra koku sürmek, tırnak kesmek, erkeklerin dikişli elbise giymesi kesinlikle caiz değil. Cezayı gerektiriyor. Ve Abdullah İbni Ömer diyor ki ben ihramlı olarak güzel bir koku saçmayı istemem diyor. İhrama girdikten sonra üzerimde kokunun etkisi kalsın istemem. Bu cümleyi, bu ifadeyi, Abdullah bin Ömer'in ifadesini Hazreti Ayşe validemize soruyor. Fekalet Aişetu ene tayyebtu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulüne ben koku sürdüm. Sümme tafe fî nisaihi, sonra hanımlarını dolaştı. Sümme asbaha muhrimen, sonra ihrama girdi. Ve üzerinde kokunun etkisi görülüyordu. Yani bir kimse ihrama girmeden gusleder, koku sürünür vesaire. İhrama girdikten sonra hala o kokunun etkisi devam ediyorsa bir mahzuru yoktur. Hazreti Ayşe validemizin görüşü bu. Ama Abdullah İbni Ömer öyle bir ifade kullanıyor ki bu kullandığı ifade diyor ki bir katran sürmek bu koku sürmekten daha iyidir diyor. Öyle bir sert ifade kullanıyor. Hazreti Ayşe validemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini ifade ediyor. Hac ibadeti Bugünlerde Sahih-i Müslim'den hac bahsini okuyoruz. Çok hassas bir ibadet. Disiplin, kural ve sistem içeren bir ibadet. Hac ibadetinde vacibi terk etmek ceza kurbanı gerektiriyor. Birçok hükümlerde sadaka cezası gerekiyor. Rabbim size hac yapmışsa bu haccı öğreneceksiniz. Farz-ı ayın ibadet yerine getirilirken hükmünü bilmek farz-ı ayındır. Evlenecek bir gencin evlilik meselelerini bilmesi farz-ı ayındır. Çok enteresan, geçen hafta Ayasofya'dan çıktık. Hocam ben Almanya'dan geliyorum dedi delikanlı. Eşim yabancı dedi. Yeni Müslüman oldu. Ve belirli günleri yaşıyor dedi. Camiye girebilir mi diye sordu. O da hükmü pek bilmiyor. Eşi zaten hiç bilmiyor. Caiz değil dedi. Namaz kılması, tavaf etmesi, camiye gitmesi hanımlar için belirli günlerde caiz değil. Hocam teşekkür ederiz dedi. Hele Avrupa'ya gittiğinizde İslami bir ortamda yetişmemiş gençlerin o kadar garip, tuhaf sorularıyla karşılaşıyorsunuz ki. Ama son yıllarda bizde de böyle tuhaf sorular sorulmaya başladı. Görevimiz çok büyük. Bilgilendirme, şuurlandırma, uyandırma görevimiz var.